Merhaba arkadaşlar, ben Şanlıurfa Yükseliş Koleji'nden matematik öğretmeni Mehmet Hoca. Bu oran orantının son dersimizde genel sorular çözeceğim. Size başka kaynaklardan taradığım soruları burada çözmüş olacağız. Umarım konuyu tam pekiştirmiş olursunuz. Şimdi birinci sorumuzda x eksi y bölü x artı y eşittir k artı 1 bölü k eksi 1 olduğuna göre x bölü y'nin k türünden değeri soruluyor. Yani burada k cinsinden de ifade edilebilir. Biz burada direkt payı paya eşitleyelim. Paydayı paydaya eşitleyelim. X eksi y eşittir k artı 1. X artı y eşittir k eksi 1. Taraf tarafa toplarsak arkadaşlar 2x eşittir 2k'dan. Dolayısıyla x eşittir ne olur? K olur. X yerine k yazarsam burada fark etmez, birisine yerine yazayım. K artı y eşittir k eksi 1'den y de eksi 1 olmuş olur. Dolayısıyla x bölü y de k bölü eksi 1'den bu da eksi k olmuş olur. Cevabımız eksi k'dır. Şimdi ikinci soruda da yine benzer sorular çözmüştük. Bir tekrar amaçlı olsun dedik bu dersimizde. Eşittir k diyelim bunlara. A 3K olur. B 4K olur. C de 5K olmuş olacaktır. Yerine yazdığımızda A 3K eksi 2B 8K artı 3C 15K eşittir 80 denilmiş. Şu x'in toplamı 7K, 3K da 10K yapar. 10K eşittir 80 ise K eşittir 10 olmuş olur. Bizden sorulan da B. B de evet tekrar topluyorum. 7K, 10K, 10K, 80, 3C, 15K. B de o zaman ne olur? 40 olmuş olur diyoruz. Cevabımız 40 olur. Şimdi bu soruya baktığımızda 6x eşittir 5y eşittir z ve x artı y artı z eşittir 41 denilmiş. Z eksi 2'ye kaçtır? İstersen burada kesirlerle uğraşmak istemiyorsanız ben bunların hepsini 30k'ya eşitleyelim. 30k olsun. 6x 30k ise x 5k olur. 5y 30k ise y 6k olur. Z de 30K olmuş olur. Şimdi buradan x artı y artı z'nin toplamı dikkat ederseniz 41K yapar. 41K eşittir 41 verilmiş. K 1 olur. Bizden z eksi 2'ye soruyor. O zaman z 30, y 6, z eksi 2'ye de 30 eksi 12'den 18 olmuş olur. Şimdi bu soruya bakalım. Bütün soruları sonra biraz fazla hepsini bitiremeyeceğiz. Birbirine benzer sorular çok çözülmesin diye. Bunu yine K'ya eşitliyorum. A bölü 2 K ise A 2K'dır. B eksi 1 bölü 3K ise B eksi 1 3K'dır. B de 3K artı 1 olur. Eksi 1 tarafa alıyorum. C eksi 3 bölü 4K ise C de 4K artı 3 olur. C de 4K artı 3 olmuş olur. Şimdi A artı B artı C yine topladığımızda arkadaşlar 2K, 5K, 9K. 9K artı 4 eşittir 22'ymiş. 9K eşittir 18 olur. Dolayısıyla K eşittir 2 olmuş olacaktır. K 2 ise A 4 olur. B 7 olur. C de 11 olur. Buna yerine yazdığımızda 2A 8 artı B 7 eksi C 11. Cevabımız da 4 olmuş olur. Geçelim sıradaki soruya arkadaşlar. Buradaki soru da buna yakın. İstersen burada çözeyim. Tam pekişmiş olsun. Eşittir K diyorum. A eksi 1 2K ise A 2K artı 1 olur. B artı 1 3K ise B de 3K eksi 1 olur. C eksi 2 eşittir 4K ise C de 4K artı 2 olmuş olur. Şimdi verilen denklemde bunları yerine yazdığımızda A artı B yani 5K eksi C, C de 4K artı 2'dir. Eksi ile çarptığımda eksi 4K eksi 2 eşittir 12 olur. Buradan K eşittir 14 olur. K 14 ise A da 2 çarpı 14 artı 1'den 29 olmuş oluyor. Arkadaşlar yandaki soruya bakalım. Yandaki soruda da x bölü y verilmiş, z bölü t verilmiş. 2x eksi y bölü y çarpı z artı t bölü t şeklindeki ifade bizden soruluyor. Şimdi ben bunu parçalarsam bu 2 çarpı x bölü y eksi y bölü y olur.
Çarpı bu da Z bölü T artı T bölü T olmuş olur. Şimdi X bölü Y verilmiş. 2 bölü 5. 2 ile çarparsam 4 bölü 5 eksi Y bölü Y de 1 çarpı Z bölü T. Bakınız arkadaşlar, Z bölü T de verilmiş 2 bölü 5 artı 1. Burası eksi 1 bölü 5 olur. Çarpı burası da 7 bölü 5. Toplasam eksi 7 bölü 25 çarpsam daha doğrusu eksi 7 bölü 25 olmuş oluyor diyoruz. Yine buradaki soruya baktığımızda x artı z 19 ise y kaçtı diyor arkadaşlar. Şimdi buradan hepsini k'ya eşitleyelim. X dediğimiz 3k artı 3 olur. Eksi 3'ü bu tarafa alırsam 3k artı 3. Y k eksi 1 bölü 3 olur. K eksi 1 bölü 3 olur. Z de k'dır. Z de k'dır. Bizden neyi soruyor arkadaşlar? K'yı bulursa k eksi 1 bölü 3'ü soruyor. Şimdi x artı z. X ile z'yi toplarsam 4k artı 3 olur. 4k artı 3 eşittir 19. Buradan da 4k eşittir 16'dan k eşittir 4 olmuş olur. K 4 ise 4'ü yerine yazdığımızda 4 eksi 1 bölü 3'ten cevabımız 1 olmuş oluyor. Yine buradaki sorulan bir kısmını geçiyorum. Benzer sorular çözmüşsem. Buna bakalım. Şimdi buradan x bölü y 2 bölü 3'müş. Y bölü z de 4 bölü 5'miş. Burada da arkadaşlar dikkat edersen y'nin karşısında 3 var, y'nin karşısında 4 var. Y'ler aynı yerler olduğu için bunları eşitlememiz lazım. 12'de eşitleyebiliriz. 4 bölü 4 ile çarparsam 8 bölü 12 olur. 3 bölü 3 ile çarparsam 12 bölü 15 olur. Artık bundan sonra ben x'e direkt 8k, 8 de diyebilirsin, k'la birim götürecek. Y 12k, Z de 15k olur. Z eksi x 15k'dan 8k çıkarsa bu 7k olur. Z artı x 15k'da 8k daha 23k olur. Dolayısıyla sonuçta 7 bölü 23 olmuş oluyor diyoruz. Evet arkadaşlar, buradan da 18. soruyu çözeyim. Şimdi AX eşittir BY eşittir CZ, o da eşittir 14. A artı B artı C de 56 ise 1 bölü X artı 1 bölü Y artı 1 bölü Z kaçtır diyor. Şimdi bakınız, ben X gördüm yere. AX eşittir 14 ise X yerine 14 bölü A diyebilirim. 1 bölü X, yani burası 1 bölü 14 bölü A olur. Burası da 14 bölü B olur. Burası da 14 bölü C olmuş olur. Aynı şekilde diğerlerini bulursak. Bunu ters çevirip çarparsam şöyle olur. A artı B artı C bölü 14 olmuş olacaktır. A artı B artı C'yi vermiş bize. 56 bölü 14, bu da 4'e eşittir diyoruz. Evet, tekrar ediyorum. AX eşittir 14 ise X 14 bölü A'dır. Y 14 bölü B'dir. Z de 14 bölü C'dir. Bunları ters çevirip çarptım. A artı B artı C bölü 14 elde edildi. İşte burada A, B, C maddelerinden oluşan 148 gramlık bir karışımda A bölü B 2 bölü 3'müş. B bölü C 4 bölü B bölü C 5 bölü 4'tür. Bunu değiştiriyorum. 5 bölü 4. Şimdi burada da B'nin karşısında 3 var, B'nin karşısında 5 var. 15'te eşitleyebilirim. Bunu 5 bölü 5'e çarparsam 10 bölü 15 olur. 3 bölü 3 ile çarparsam 15 bölü 12 olur. Demek ki A maddesinde 10K var ise B maddesinde 15K vardır. C maddesinde de 12K kadar vardır. Bunların toplamı 25, 37K eşittir 148. Bizden de C maddesi soruyor. C maddesi de 12K'dır diyoruz. 4'tür. 4 çarpı K da 4 olursa 12 çarpı 4 olmuş olur diyoruz. Şimdi gelelim bu soruyu da çözmeye. Buna benzer bir soru da çözmüştük hatırlarsanız takip edenler için. X artı 3 ile Y eksi 2 doğru orantılıdır. Bakınız, doğru orantıysa bölme işlemi olur. X artı 3 bölü Y eksi 2 eşittir K diyoruz. İlk verilenlerden K'yı bulacağız. Sonra K yerine yazıp Y'yi bulacağız. X 5 için Y 6. X yerine 5 yazarsam 5 artı 3 bölü Y yerine 6 yazarsam 6 eksi 2 Eşittir K'dan. 8 bölü 4'ten K kaç olur? 2. K'yı 2 bulduktan sonra X yerine 6 yazıp K yerine 2 yazıp Y'yi bulacağız. X yerine 6 yazalım. 6 artı 3 bölü Y eksi 2 eşittir K. K kaçtı? 2. Burası arkadaşlar 9. İçler çarpımı yaparsam 2y eksi 4 eşittir 9'dan 2y eşittir 13 olur. Y de 13 bölü 2 olmuş olur. Bu da benzer soru arkadaşlar. Bunu da çözelim 17. soruyu. AX eşittir BY eşittir CZ, o da eşittir 6. 1 bölü X artı 1 bölü Y artı 1 bölü Z 4. Bu sefer A artı B artı C sormuş dikkat ederseniz. Ben burada X gördüm yere. Yani AX eşittir 6 ise X eşittir 6 bölü A'dır. Y 6 bölü B'dir. Z de 6 bölü C'dir benzer şekilde. Bakınız burası 6 bölü A oldu. 6 bölü B oldu. 6 bölü C oldu. Bunları ters çevirip çarparsam A artı B artı C bölü 6 bu sefer eşittir 4 denilmiş. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda A artı B artı C eşittir 24 olmuş olur. Yine bu da doğru orantıyla ilgili bir soru. 60 tane ceviz 3 çocuğa 2, 4 ve 6 ile doğru orantılı olarak paylaştırılıyormuş. O zaman ABC kadar alsınlar. Bir tanesi 2K kadar almış. Diğeri 4K kadar almış. Diğeri de 6K kadar almıştır. Bunların toplamı 12K. 12K eşittir 60 ise K eşittir 5 olmuş olur. Diyor ki buna göre en çok ceviz alan çocuk kaç ceviz almıştır? En çok 6K'dır. Bu da 6 çarpı 5'ten 30 olmuş olur. Şimdi burada da yine 3-5 usta bir günde 95 metrekare duvar boyuyor. Aynı 8 usta bir günde kaç metrekare duvar boyar? 5 usta 95 metrekare boyuyor ise 8 usta x metrekare olsun diyoruz. Burada yine arkadaşlar usta sayısı artmış ise yapılan iş sayısı miktarı da artmış olacaktır. Dolayısıyla buradan da yine doğru orantı diyoruz. Doğru orantı ise çapraz oklar çiziyoruz. 8 çarpı 95 eşittir 5 çarpı x olur. Bunu da buna bölsek 19. Dolayısıyla x eşittir 8 çarpı 19 olmuş olur. Bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.